Herkese merhabalar, ben Burak ŞOLT. Bunlar da Glorious'un özelleştirilebilir mekanik oyuncu klavyeleri. Glorious'u biz nereden tanıyoruz? Onlardan bir PCB gövde alıyorduk. Anahtarını, keycap'ini istediğimiz gibi takıyorduk. Kablosunu da temasına uygun seçiyorduk. Özelleştirilmiş bir klavye oluşturuyorduk ama bu GMMK2'ler kutudan hazır olarak çıkıyorlar arkadaşlar. %65'i ve tam boy olanını görmektesiniz. Tasarımı, boyutları, malzeme kalitesi, anahtar deneyimi, keycap'leri, yazılımı, bütün detaylarına giriyor olacağım ve en önemlisi performansı. Aklı karıştıran birkaç tane detayları var ama fiyatı segmentinde de çok önemli avantajlar sunuyorlar. Özelleştirilebilir klavye. Detaylarına ineceğiz. Lakin daha önceki videolardan geldiyseniz, herhangi bir tanesini beğenmeyi unuttuysanız bu videoyu beğenebilir, kanalıma abone olabilirsiniz. Beni desteklemek adına yapabileceğiniz iki ücretsiz şeydir arkadaşlar. Ürünleri İtopya'dan ödünç aldım. Birkaç gün sonra geri götürüyor olacağım. Lakin bir İtopya linki olacak. Oradan güncel fiyatını görebilir, satın alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi boyutları, tasarımı, malzeme kalitesi, bunlarla başlayalım. %65 ve %100 olanını görmektesiniz arkadaşlar. Masanızda çok fazla alan yoksa %65 klavyeler ciddi bir kurtarıcı olabiliyor. İşte 60 santim eni var masanın. Klavyeye, mouse'a her zaman yer bulamayabiliyorsunuz. Kasada masanın üzerinde ise hepten sıkışık oluyor. %65 klavye iyidir. Tam boy klavyesi arkadaşlar bazen görsel olarak kullanıcıların, oyuncuların daha çok ilgisini çekebiliyor. Ya klavye büyük olsun derseniz, evet, burada numpad ile beraber devasa bir klavye var. Daha çok tuşu görevlendirebiliyorsunuz bu sayede. Yön tuşlarının olması %65 klavyelerin %60 klavyelerden önemli bir avantajı olduğunu da düşünüyorum. Benim kişisel tercihim şu: %65'ler benim daha çok ilgimi çekiyor. TKL klavyelerle de karşılaştırabilirsiniz. Zaten şu anda kıyaslamasını görmektesiniz. Malzeme kalitesine geldiğimizde rakipleriyle kıyasladığımızda aslında çoğu rakibinde üstte bir tane metal plaka görürsünüz. Genelde ince bir metal plakadır bu. İşte fırçalı metal görünümü işlenmiştir üzerine. Alüminyum malzemedir. İşte soğuk metal hissiyatı iyidir. Klavyenin bütünlüğünü, rigidliğini arttırır. Güzel. Ama burada arkadaşlar bir metal blok görüyorsunuz. Klavyenin önemli bir kısmı metal malzemeden. Biz çoğunlukla bu klavyenin 2-2,5 katı fiyatındaki ürünlerde bu kadar metal malzemeyi görüyoruz. Mesela Asus'un ROG Azoth'u benim kişisel olarak kullandığım klavye. Önemli kalınlıkta bir metal malzeme görüyorsunuz. Burada daha kalını var. Ama yani rakipsiz değil, onu da söylemek lazım. Fiyatı segmentinde mesela HyperX'in Alloy Origins 60 ve 65'ini de denemiş birisi olarak o klavyelerde bütün gövde metal malzeme. İşte keycap'ler PBT malzemeden. Çok müstesna, çok sıra dışı bazı rakipleri var ama genel manada baktığımızda arkadaşlar GMMK2'nin malzeme kalitesi gayet güzel. Gövde malzeme kalitesi gayet güzel. Klavyenin arkasına, altındaki yapıya geldiğimizde plastik bir gövde görmekteyiz. Ayağa bakıyoruz, tek kademeli ayak. Rakiplerinde aslında çift kademeli oluyor. İstediğiniz açıyı kazandırabiliyorsunuz ama GMMK2'de şöyle bir durum var zaten. Kendi duruşu itibarıyla açılı duruyor. Siz ikinci açıyı ayakla beraber vermiş oluyorsunuz. Dolayısıyla rakiplerinden çok da bir farkı olmamış oluyor aslında. Kauçuk topuklara baktığımızda üzerleri böyle dokulu. Aslında yüzey alanını arttırıp sürtünmeyi arttırırsınız arkadaşlar. Bu da masada klavyenin gezmemesini sağlar. Lakin klavye ağır bir klavye olduğu için Böyle oyuna heyheylendiğiniz zaman klavye öyle masanızda gezip tozmuyor. Tip C portunu görmektesiniz. Yani kabloyu istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Aslında kutusundan gayet güzel örgülü kablolar çıkıyor ama özelleştirilebilir klavyenin en önemli avantajlarından bir tanesi de kabloyu da keycap'inize, klavyenizin gövde rengine uydurabilmek ya. Ben bunlardan bir tanesini yaptırmıştım mesela örgülü, bir kısmı farklı renk, diğer kısmı farklı renk. Hatta konektör var. Hiçbir özelliği yok aslında pratik anlamda ama güzel gözüküyor. Böyle kablolar yapıp özelleştirebilmeniz mümkün oluyor. Türkiye şartlarındaki avantajı da aslında şudur. Entegre kablo bozulduğunda yaptırması çok ama çok zor. Hele kendiniz yapmaya kalkarsanız neredeyse imkansız gibi bir şey. Burada ne oluyor? Tak, çıkar. İstediğiniz kabloyu istediğiniz şekilde kullanın. Keycap'lere, anahtar başlıklarına geldiğimizde burada ABS malzeme ile karşılaşmaktayız. Gönül isterdi ki böyle özelleştirilebilir bir klavyede PBT keycap seti olsun. Peki PBT PBT dedin de avantajı nedir? ABS arkadaşlar kalitesiz bir ABS ise 6 ayda siz bunu parlatabilirsiniz. Elinizin terinden, kullanım alışkanlığınızdan parlayabilir. Ama PBT keycap'lerin en uygun fiyatlı olanı bile ABS'ye göre parlama konusunda çok daha dayanıklıdır. Ve klavyenin ruhunu, suyunu, sesini, deneyimini tamamen değiştirir. Yani ABS keycap'li bir klavyeden sökün o keycap'leri. Orta halli bir PBT keycap seti takın. Çünkü 4000 liradan 400 liraya kadar farklı seçeneklerle karşılaşabiliyorsunuz. Aralarında kalite olarak çok ciddi ayrışabiliyorlar. Her PBT eşit de değil ama klavyenin ruhu, suyu, sesi tamamen değişiyor çünkü bir de ağırlığı var. Dolayısıyla ben burada PBT'yi görmek isterdim ama fiyat segmentinde çok da şaşırmadım açıkçası. Rakiplerinin çok çok önemli bir kısmı ABS keycap kullanıyor. Buradaki ABS keycap için de çift katmanlı demişler. Bence yeterince kaliteli. Siz zaten istediğiniz zaman bunları çıkarın, PBT keycap satın. Çok daha farklı bir deneyime kavuşun. Fontlara bakıyorsunuz. Hafif robotik fontlar bunlar arkadaşlar. Benim çok tercih ettiğim bir şey değil ama çok da abartılı değil açıkçası. Lazer kesim RGB aydınlatmayı çok güzel bir şekilde yansıtabiliyor. Buraya kadar her şey güzel ama daha güzel bir şey var. Türkçe karakterler var. Asus, SteelSeries, Razer, Logitech bunun gibi global markaların ülkemizde sattıkları oyuncu klavyelerine bakın. Kaç tanesinde Türkçe karakter var bir bakın. Çok sınırlı sayıda arkadaşlar. Burada Glorious'un aslında çok fazla ürün gamı olmamasına rağmen bu klavyelerde Türkçe karakterlerle beraber karşımıza çıkması benim çok çok hoşuma gitti. Ben mi olaya çok fazla milliyetçi bakıyorum ama hani bu global markalar ülkemizde çok deli satıyorlar. Ama Türkçe karakter yok. Benden eksi puan alıyorlar. Glorious ben de burada çok önemli bir puan aldı diye düşünüyorum. RGB aydınlatmanın detaylarına indiğimizde klavyenin her iki yanında da ince şeritler göreceksiniz. RGB aydınlatma buradan da masaya hafiften yayılıyor ama çok şiddetli bir şekilde değil. Bence küçük bir jest. Sonrasında anahtarlardan o yayılan ışığın şiddeti, homojenliği, akışkanlığı Çok çok iyi. Mesela RGB deyince akla Razer falan geliyor değil mi? Son nesil klavyelerine bakın, ışık şiddetleri oldukça az. Burada ışık şiddeti de iyi, akışkanlık da iyi. Efektleri isterseniz klavye üzerinden, isterseniz Glorious Core yazılımı üzerinden ayarlayabiliyorsunuz. Ben oldukça güzel göründüklerini düşünüyorum ama Glorious Core çok yetenekli bir yazılım değil. Evet, polling rate'ini, gecikme süresini, makroları buradan ayarlayabilirsiniz. Mouse'unuz varsa onu da burada görüntüleyip ayarlayabilirsiniz. Ama misal veriyorum işte Razer Synapse, Philips'in Hue aydınlatma ürünleriyle klavyenin aydınlatmasını eşleyebiliyor. Corsair'ın IQ'su da bunu yapabiliyor. Hatta non-relief aydınlatmalarla, şu görmüş olduğunuz panellerle de etkileşime geçebiliyor mesela. Ama işte nedir? HyperX'in Ngenuity yazılımı. Böyle yetenekleri yok. Glorious Core'un böyle yetenekleri yok. Dolayısıyla orada ortalama bir çizgide seyrettiğini söyleyebilirim. Açılmasında kapanmasında yazılımın herhangi bir problem oluşmuyor. O da Synapse tarafının mesela hastalıklarından bir tanesi. Mekanik bir oyuncu klavyesindeki en önemli konu anahtarların kendisi. Burada Glorious'un kendi Fox lineer anahtarlarını görmekteyiz. 45 gram basınçla beraber devreye giriyorlar. 2.2 mm'de basılıyorlar. Bu anahtarlar kafa karıştırıyor. Neden? Çünkü şu anda globalde en çok kullanılan anahtar tipi aslında ve anahtar türü Cherry MX'in MX Red'i. 2 mm'de basılıyor. Burada neden 2.2 mm'de basılıyor diye insanın kafasını karıştırıyor. Aslında realdeki performansından da oyun kısmında bahsedeceğim ama neden 2.2 mm? Bence oldukça kafa karıştırıcı. Kafa karıştırmayan ve seçiminizi çok net bir şekilde değiştirecek konu ise bu anahtarların hot swappable olması. Yani PCB'nin anahtarlarını böyle söküp atabiliyorsunuz. Normalde nedir? Klavye üzerine entegredir, lehimlidir. Anahtar kırıldığı zaman, ki ben Alloy Origins 65'in anahtarını kırdım. Evet, yaptım bunu. Düştü çünkü klavye ve onu değiştirmek için benim donör bir anahtar bulmam lazım, bir tamirci bulmam lazım, lehim işi yapamıyorum. Bu şekilde değiştirebilirim. Evet, değişir ama çok zor. Burada istediğiniz arkadaşlar uyumlu pin sayısına sahip anahtarı gelip takıyorsunuz ki İtopya'da da bu setleri getirmişler. Bir başka markadan da gidip Gateron'dan da, Outemu'dan da, Cherry'den de alabilirsiniz. Pin sayısı uyumlu olduğu sürece hiçbir sıkıntı olmayacak. Takıyorsunuz ve bozulan anahtarı değiştirebiliyorsunuz. Veyahut hissiyatını değiştirmek istediğinizde özelleştirilebilir klavyelerin zaten meselesi bu. Ya ben bu hissiyattan sıkıldım, yeni set takacağım. Klavye yepyeni oluyor çünkü hissiyatı toptan değişiyor. Bunu sağlayabilmek bu fiyat segmentinde çok çok önemli bir avantaj. Türkiye şartlarında çok çok önemli bir avantaj. Ayrıca bu anahtarlar yağlanmış anahtarlar. Peki ne demek oluyor bu? Özelleştirilmiş bir klavye topladım ben de kendim. Akko switchler aldım. Bunları teker teker sökme aparatıyla söktüm. Sistem dediğimiz yapıyı Krytox yağla beraber güzelce yağladım. Ne avantaj sağlıyor? Her mekanik klavyedeki anahtar zaten yağlanmış olmuyor mu fabrikadan çıktığı itibarıyla? Aslında tam olarak öyle değil arkadaşlar. Yağlanmış anahtarın sesi çok daha farklı, çok daha sürtünmesiz, çok daha ipeksi, bastırırken de anlıyorsunuz, çıkan sesten de onu anlıyorsunuz. Yalnız buradaki Fox Linear anahtarlar bence pek de yağlanmış değiller. Ben hepsini teker teker çıkarıp açıkçası yağlamayı düşünüyorum.
Dolayısıyla yağlanmış diye lanse ediliyor ama sesi pek de öyle değil. Zaten size kanıtıyla göstereceğim. ROG Azoth'ta da mesela yağlanmış anahtarlar var fabrikadan çıktığı haliyle. Ben hiçbir şey yapmadım ama çok daha ipeksi, çok daha sürtünmesiz bir ses duyuyorsunuz. Hani buradaki rahatsız edici mi? Hayır. Bir diğer mekanik klavyede duyduğunuz ses, o sürtünme sesinden bahsediyorum. Aynı. Hiçbir farkı yok. Şimdi arkadaşlar kulaklıklarınızı takın. Beraber bu klavyelerin rakipleriyle beraber seslerini dinleyelim. Peki işin oyun tarafına geldiğimizde nasıl bir deneyim ortaya çıkıyor? MOBA türü oyunlarda arkadaşlar mekanik klavyeler zaten sizi rakibinizle eş platforma getirmekle aslında yükümlüler. Neden? Gerçekten iyi bir oyuncu değilseniz, bileğiniz yoksa zaten istediğiniz en iyi klavyeyi alın. Gidin Apex Pro alın, 0.2 mm'de basılıyor olsun. Wooting alın, 0.1 mm'de basılıyor olsun. Bilek yoksa, yetenek yoksa arkadaşlar iyi bir klavye sizi iyi bir oyuncu yapmayacak. Ama diyelim ki bileğinize güveniyorsunuz. Rakibinizle karşı karşıya geldiniz. Ultiler atılacak. Şimdi çoğu rakibinizde Cherry MX tarzı 2.0 milimetre tabiriyle tam anlamıyla söylüyorum. Çünkü aradaki farktan bahsedeceğim.
Basmaya başladığınız 2 milimetrede o basılmış olacak. Siz 2.2 milimetre derine götürdüğünüzde basılmış olacak. Bu da rakibinizin gerisinde kalmanıza sebebiyet verebilir. Ama kağıt üstünde, realde gerçek bir oyuncu arkadaşlar bu klavyeleri denediğinde 2 mm ile 2.2 mm arasındaki farkı hissetmeyecek. Dolayısıyla evet, teknik anlamda bir sıkıntı yok. Reel anlamda da bir sıkıntı yok. Ama sektör standardı 2 mm olmuşken neden 2.2 mm? Hatta Cherry MX Silver ve Speed'e gittiğinizde 1.4 mm'yi görüyorsunuz. İşte SteelSeries Apex Pro'da 0.2 mm'yi görüyorsunuz ki onlar çok daha pahalı klavyeler. Bunlarla fiyat anlamında da kıyaslanamazlar zaten. Onları başka bir tarafta bırakıyoruz ama fiyat segmenti rakiplerine baktığımızda 2 mm'yi görüyoruz. Pratikte sizi geriye düşürmeyecek. Korkmayın arkadaşlar. Ama satın alırken her kullanıcı bu detaylara tam anlamıyla haiz olmak zorunda mı? Değil. Tepkiselliğini basma noktasıyla ölçüyor ki çok normal. En olması gereken ölçüt bu. Kafa karıştırıyor. Sadece sıkıntı değil. Onu söylemek istedim. Videonun sonuna geldiğimizde GMMK2 %65 ve tam boy klavye. Özeti şudur aslında, malzeme kalitesi açısından fiyat segmentindeki rakiplerinden belirgin şekilde önde arkadaşlar. Bu kadar kalın metal malzemeyi biz genelde fiyat segmentinin 2-2,5 kat üstünde görüyoruz. Ama tabii ki istisna rakipleri de yok değil. HyperX'in Alloy Origins 65'i mesela tam metal gövdesi PBT keycap setiyle bu klavyenin önüne geçebiliyor. Ama buradaki kombinasyon arkadaşlar tam bir fiyat performans ürünü olmasını sağlıyor. Nedir? Değiştirilebilir kablo. Tamam, o da rakiplerinde var. İşte RGB'si iyidir, rakiplerinde bulursun. PBT keycap seti vardı, burada ABS vardı. Neyse tamam, PBT keycap seti alıp hallederiz dersin ama hot swappable anahtar yapısı arkadaşlar. Siz istediğiniz anahtarı takın, istediğiniz deneyimi oluşturun. Bu fiyat segmentinde bu malzemede hot swappable olup bu deneyimi sunan bir başka klavye yok gibi gözüküyor Türkiye piyasasında. Siz tabii ki kendi custom klavyelerinizi kurabilirsiniz benim yaptığım gibi. Ama bununla uğraşmak istemiyorsanız özelleştirmeye açık bir klavyeyi kutudan hazır kullanılabilir halde bulmak istiyor ve sonradan üzerine bir şeyler eklerim diyorsanız arkadaşlar GMMK2 gayet güzel bir klavye olmuş. Evet, böylelikle videonun sonuna gelmiş olduk. Videoyu beğendiniz mi? Faydalı buldunuz mu? Beğendiyseniz beğen butonuna basabilir, kanalıma abone olabilirsiniz. Beni desteklemek adına yapabileceğiniz iki ücretsiz şeydir arkadaşlar. İtopya'dan ödünç almıştım ürünleri dediğim gibi. Açıklama kısmında bir tane link olacak. Oradan güncel fiyatını görebilir, satın alabilirsiniz. Benim ürünlerle alakalı değinmediğim bir şey varsa yorumlardan ve Instagram hesabım üzerinden bana erişin. İstediğinizi sorun. Görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın.